Düzlem denklemi yazma. İngilizcesi plane equation. Şimdi düzlem denklemi dediğimizde ne anlamalıyız? Bir sayfa, bir defterin sayfasını düşündüğümüzde o sayfa yüzeyini her yöne doğru sonsuza kadar gittiğini varsayarsak o bir düzlemdir. Şöyle ben bir sayfa yüzeyi çiziyorum ama bu düzlem böyle bir sınırlı bir yüzey değildir. O sonsuza kadar her yöne doğru gider. Böyle bir düzlem denkleminin yazılabilmesi için iki şey gereklidir. Birincisi, şey yerine bilgi deseydik daha güzel olurdu ama neyse. Birincisi düzlem üstünde bir nokta. Düzlem üzerinde bir nokta. Yani bu nokta x0, y0, z0 üzerinde bir nokta. X0, y0, z0. İkinci gerekli şey düzleme dik vektör. Düzleme dik vektör gereklidir. Buna düzlemin normali denir. İngilizce'de normal kelimesi diklik anlatan bir kavramdır matematikte. Düzleme dik bir vektör gerekli. Bunu n vektörü ile gösterelim. Normalin n'si. Buna da A, B, C dersek. Düzlem denkleminin yazımına geldiğimizde şu şekildedir. X eksi x0, x'ten x0'ı çıkartıyoruz. A ile çarpıyoruz. Artı b çarpı bu b ile y eksi y0'ı çarpıyoruz. Artı c ile z eksi z0'ı çarpıyoruz. Eşittir 0 bize düzlem denklemini veriyor. İlerleyen videolarda neden böyle bir işlem düzlem denklemi veriyor bunlardan bahsedeceğim ama böyle bir video içinde kafa karıştırmasın diye nedensellikten ziyade yapılış yöntemini veriyorum. A çarpı x eksi x0, b çarpı y eksi y0, c çarpı z eksi z0 eşittir 0 bize düzlem denklemini veriyor. Şimdi bir örnek üzerinden başlayalım.
A eksi 1, 2, 3 noktasından geçen ve U 2, 1, 5 vektörüne dik olan düzlemin denklemi nedir? Verilenleri okuduğumuzda zaten ne yapacağımızı anlamalıyız. Düzlemin üzerindeki nokta açıkça bu. Geçtiği dik olduğu vektör de bu. 2 çarpı x eksi buradaki değer. Eksi 1 olduğu için x artı 1 olacak. Artı 1 çarpı y eksi buradaki değer. Artı 5 çarpı z eksi 3 eşittir 0. İşlemleri yaparsak 2x artı 2 artı y eksi 2 artı 5z eksi 15 eşittir 0. Buradan da 2x artı y artı 5z, buradan 2 2 birbirini götürür zaten. Eksi 15 eşittir 0 düzlemimizin denklemi olur. Daha zorlu bir soruya geçelim. Şimdi A 2, 1, eksi 3 noktasından geçen ve U 1, 2, 3 ve V 3, 0, 2 vektörlerini içeren vektörlerinin diyelim üzerinde olduğu düzlem denklemini yazınız.
Şimdi bu çok daha kaliteli bir soru. Neyse, sayfa değişti. Şunu bir yerimize tekrardan gelelim. Epey kaydı. Tamam. Tekrar yerimizdeyiz. Şimdi burada A 2, 1, -3 noktasından geçen ve U 1, 2, 3 ve 3, 0, 2 vektörlerinin üzerinde olduğu düzlem denklemini yazınız. Düzlemi bir çizelim. Bu nokta düzlemin üzerinde. 2, 1, -3. Bu vektör düzlemin üzerinde. Şöyle bir vektör. U vektörü. 1, 2, 3. V vektörü 3, 0, 2. Üzerinde olduğu düzlem denklemini yazınız. Şimdi bir düzlem denklemini yazabilmek için dedik ki düzlem üzerinde bir nokta, evet bu var. Ve düzleme dik vektör lazım. Fakat düzleme dik vektörümüz yok. Fakat düzlemin üzerinde iki tane vektörümüz var. Biz biliyoruz ki iki vektörün vektörel çarpımı bu iki vektöre dik olur. Yani U ile V'nin vektörel çarpımı bize dik vektör verir. Düzleme dik vektörü verir. Burada düşünülmesi gereken şey budur. Vektörel çarpım konusu düzlem denklemi yazımında eğer ki dik vektörümüz yoksa onun bulunuşunda kullanılır. Vektörel çarpımın nasıl olduğunu bir hatırlayalım. U ile V'nin vektörel çarpımıyla başlıyoruz. En üstte I, J, K'yı yazarız. Sonra U vektörü 1, 2, 3. Sonra V vektörü 3, 0, 2. Bunun determinantı bize vektörel çarpımı verir. Şuraya gelip I, J, K yazarsak determinant bulurken ilk iki satırı matrisin altına tekrardan yazarız. 4i Sarrus yöntemiyle determinantı buluyoruz. Bunun çarpımı 0. Bunun çarpımı 9j. Eksi sola doğru çarpımlar başlıyor. 6k 0 2j. 4i artı 9j eksi 6k eksi 2j.
Devam edecek olursak 4i 9j'den 2j'yi çıkartırsak 7j eksi 6k. Buradan da vektörümüz 4, 7, eksi 6 oldu. Acaba doğru yaptık mı? U vektörüyle çarptığımızda dik olduysa, çarpımları, iç çarpımları 0 ediyorsa dikliği bulmuşuz demektir. 4 kere 1, 4. Bu sağlama için yapıyorum. 7 kere 2, 14. Eksi 6 çarpı 3, eksi 18. Evet, 0 verdi. Dik olmuş. İşte şimdi bu da bizim normal vektörümüz oldu burada. 4, 7, eksi 6. 4 çarpı düzlem denklemini yazabiliriz artık. 4 çarpı x eksi 2. 7 çarpı y eksi 1. Eksi 6 çarpı z artı 3 eşittir 0. Çarpmaları yaparsak 4x eksi 8 artı 7y eksi 7 eksi 6z eksi 18 eşittir 0. 4x artı 7y eksi 6z eksi 8 eksi 15 eksi 33 eşittir 0. Eğer ki düzlem denklemi yazarken dikimiz eksik ise onu vektörel çarpım sayesinde buluyoruz. Şimdi baştan itibaren yaptıklarımızı gözden geçirerek bu videomuzu noktalayacağız. Düzlem denklemi yazarken bize gerekli olan iki bilgi vardır. Düzlem üzerinde bir nokta, düzleme dik vektör. Bu ikisi varsa düzlem denklemini kolayca yazabiliriz. A çarpı x eksi x0, B çarpı y eksi y0, C çarpı z eksi z0 eşittir 0 bize düzlem denklemini veriyor. İlk örneğimizde çok açık dikini de verdik düzlemin, geçtiği noktayı da verdik ve kolayca düzlem denklemini yazabildik. İkinci sorumuzda ise geçtiği noktayı verdik fakat dik vektörümüz yoktu. Üzerinde ama iki tane vektör verdim düzlemi. Vektörel çarpım konusunda eksik olanlar dönüp onun bir videosunu izlesinler, tavsiye ederim. Vektörel çarpım bu iki vektöre dik vektör üretir. Vektörel çarpım sayesinde eksik olan dikimizi bulmuş olduk düzlem için. Sonra da düzlem denklemini yazdık. Düzlem denklemi yazma videomuzu burada noktalıyoruz.